Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için hazırladığım karma bir üçgenler testini çözeceğim. Ee, öncelikle çalışmalarımızın T Y T ve A Y T sınavlarının matematik testi kapsamında yer alan geometri bölümüne yönelik olduğunu ifade etmek istiyorum. Ee, bu P D F'i nasıl oluşturduğum, çeşitli kaynaklardaki beğendiğim soruları bir araya getirerek on iki sorudan oluşan bir P D F oluşturdum. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Bu karma bir, karma iki, karma üç üçgenlere yönelik yapmayı düşünüyorum. Daha sonra da sırasıyla diğer konuları da ele almayı düşünüyorum. P D F'in sonuna cevap anahtarını da ekledim. Ee, bu P D F'i arkadaşlar bu videonun açıklama kısmına Drive linki olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan indirip çıktısını alıp üzerine de çözüm yapabilirsiniz. Şimdi ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. İlk soruda bir açıortaylık var. altmış beş elli. Şimdi şöyle elli altmış beş, eğer B A'yı uzatacak olursak bu soruda, bakın arkadaşlar şurası da altmış beş derece olacaktır. Şuraya H noktası dersek H A D açısı altmış beş derecedir. Yani burada bir dış açıortaylık var. Hangisi dış açıortay? A D. Bakın dış açıortay D noktasından geçiyor. A B C üçgeninin dış açıortaylarından biri D noktasından geçiyor. Ayrıca iç açıortaylarından biri yine D noktasından geçiyor. Acaba B C'yi uzatırsam C köşesinde oluşacak olan dış açıortay da D'den geçer mi? Elbette geçecektir. Bu önemli bir kazanım. Bakın arkadaşlar bunu uzattım. Diyorum ki bu dış açıortay, bu iç açıortay, şu da dış açıortay olacaktır mecburen. Şimdi onun da açıklamasını yapacağız arkadaşlar. Burası da dış açıortaydır. Sebep. Nedir bunun sebebi? Şimdi arkadaşlar biz e, özel olarak şu D noktasına dış teğet çemberinin merkezi diyeceğiz. Bunu duymuş olmanız gerekiyor. Şimdi D noktası özel olarak dış teğet çemberinin merkezi arkadaşlar. Merkezi. Nedir bu dış teğet çemberi? Şudur. Bu D noktasına merkez kabul edecek şekilde ve dış açıortayların, bakın bu dış açıortayların kollarına da teğet olacak şekilde bir çember çizeceğim buraya. Dikkat edin. Bakın açıortayların kollarına teğet, D noktasını merkez kabul eden bir çember çizdim. Evet. Şimdi dikkat edilecek olursa C noktasından çemberin kolla, çembere teğetler atıyorum. Bakın bu teğet parçaları eşittir birbirine. Ve şu C noktası merkezden geçtiği için burada bir dış açıortaylık oluşuyor. Aynı şekilde A D dış açıortay, C D de dış açıortay. E buradaki B köşesinden gelen de iç açıortay oluyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir A B C üçgeninde İki dış açı ortay bir noktada kesişir. Diğer iç açıortay da aynı noktadan geçer ve bu nokta, bu ortak nokta dış teğet çemberinin merkezidir. Yahut da şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu D noktasının biz iç teğet çemberinin merkezini biliyorsak, merkezi olduğunu biliyorsak ki bunu dediğim gibi şu üçünü dış açıortay olarak bulduktan sonra kararlaştırabiliriz. Ya da bir tane dış açıortayla bir tane iç açıortayın kesişim noktasıdır da diyebiliriz. Yani bundan yola çıkarak şu üçüncü de eğer buradan geçiyorsa C D ışını da buradan geçiyorsa bu C D ışını aynı zamanda dış açıortaydır diyebiliriz. Ee, buradan şöyle bir sonuç da çıkarabiliriz. Eğer ikisi bize verilirse şu üçüncüsü de dış açıortaydır. Ya da şu ikisi verilirse şu diğeri iç açıortaydır. Bunlar verilirse B ve C köşesindeki dış açıortaylar A köşesindeki dış açıortaydır diyebiliriz. Tamam. Şimdi bunları belirledikten sonra ne yapacağız? Şöyle arkadaşlar. Eğer <clears throat> şuralara alfa, alfa, beta, beta diyecek olursak e, buradan x'in x'in beta eksi alfa olduğunu söyleyebiliriz. Neden mi? Çünkü bir dış açı ortay, yani dış, dış açı ortay diyorum. Bir dış açı, yani şuradaki beta dış açısı kendisine komşu olmayan diğer iki iç açının toplamı olarak yazılabilir. Yani beta'yı biz alfa artı x olarak yazabiliriz. Dolayısıyla x de beta eksi beta olarak ifade edebiliriz. Beta eksi alfa olarak ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Bu köşede dursun. Şimdi ayrıca şuradaki A C B açısına yüz seksen eksi iki beta kalacaktır arkadaşlar. A B C üçgeninde iç açılar toplamını yazalım. Bakın iki alfa eksi iki beta artı iki yüz otuz eşit olmalı yüz seksen dereceye. Buradan e, şu iki alfa eksi beta'yı karşıya atarsak iki beta eksi iki alfa eşit olacak. yüz sekseni de sol tarafa atarsak elli. Sağ tarafta iki parantezini alırsak arkadaşlar beta eksi alfa eşit olacak elliye. Dikkat ederseniz beta eksi alfayı elli bölü iki olarak bulmuş oluyoruz. Peki beta eksi alfa neydi? X olarak bulmuştuk arkadaşlar. Dikkat edelim. Getirip bunu yerine yazacak olursak işte şuradaki x açımız şuradaki elli derecenin yarısı oluyormuş. Peki burası elli olmasaydı altmış olsaydı ne olacaktı? E, altmış yazacaktık. O zaman burası altmışın yarısı olacaktı. Yani x. yetmiş olsaydı yetmişin yarısı. Hatta buradan bir genellemeye varabiliyoruz biz. Yani bu tarz durumlarda şuradaki x açısı her zaman şuradaki A açısının, yani B A C açısının yarısıdır diyebilirsiniz. Ama şart şu arkadaşlar. Bir tane dış açı ortayla bir tane iç açı ortayın kesim noktasında oluşan açı. Bundan bahsediyoruz. Yani şu açı ortaylar var olmalı. Bu açı ortaylar varken x açısı elli derecenin yarısıdır her zaman. elli olmasaydı altmış olsaydı yetmiş olsaydı yine yarısı olacaktı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ellinin yarısı olarak x yirmi beş olmalı diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa.
Gelelim ikinci soruya. E, yalnız ikinci soruya gelmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Hızlı hızlı. Şöyle bu iç açıortaylar, bakın biz bir dış açıortayla bir iç açıortayı kesiştirerek dedik ki oradaki x açısı ellinin yarısı oluyor. Peki bu e, biri dış açıortay, biri iç açıortayken böyle oluyordu. Peki ikisi de iç açıortay olunca ne olur? Onu konuşalım. Bakın ikisi de iç açıortay olunca bu iç açıortayların kesişim noktasında oluşan şuradaki açı x diyelim. Ne olmalı? Şurası da alfa olsun. Böyle bir durumda, bakın böyle bir durumda x açısı doksan dereceye alfanın yarısı eklenerek bulunabilir. Aynı şekilde şuralara e, isim verin. A açısı A, B, B deyin. Arkadaşlar şu üçgende iç açılar toplamını yüz seksen eşitleyin. Büyük üçgende iç açılar toplamını yüz seksen eşitleyin. Denklemi çözün. X'i doksan artı alfa bölü iki olarak bulacaksınız. Buradaki bakın iki tane iç açıortayın kesim noktasında oluşan açı bu şekilde bulunuyor. Peki iki tane dış açıortayın kesişiminde oluşan açı nasıl bulunur? Şöyle bakın, bu sefer dış açıortaylarını çizeceğim. Şöyle dursun. Evet. Bakın dış açıortaylarını çiziyorum. Şöyle şuralar dış açıortay. Bu sefer de şurada oluşan açıyı merak ediyorum arkadaşlar. Y açısı olsun. Şurası da beta olsun. Buradaki Y açısını da arkadaşlar doksan bu sefer beta bölü iki çıkarıyorum bakın. Oradaki o köşedeki diğer köşedeki açının yarısını çıkarıyorum doksandan. Beta bölü iki. Evet, böylelikle üç tane özelliği görmüş olduk arkadaşlar. Yine bunu da şuradaki üçgende iç açılar toplamını hesaplarsınız. Şuradaki üçgende iç açılar toplamını hesaplarsınız. İki denklem geliyor. İki denklemi ortak çözerseniz y'yi doksan eksi beta bölü iki olarak bulacaksınız. Özellik bir, iki ve üçüncü özelliğimiz de bu soruda zaten var olan özellikti. Yine karşınıza çıkabilir bunlar. Tamam, bunları aklımızda tutmaya çalışalım. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda bir kağıdı katlıyoruz arkadaşlar. A B C üçgeni görüldüğü üzere bir dik üçgen. A B D kısmını, üçgeni ne yapıyoruz? B D doğrultusunda katlıyoruz arkadaşlar. Katlama sorularında aramamız gereken bir, açıortay. Bunlara dikkat edeceğiz. Açıortay. iki. E, bazen eğer diklik varsa, yani doksan derece üzerine katlıyorsak yükseklik de arayabiliriz arkadaşlar. Yükseklik, diklik. İkizkenarlık arayabilirsiniz. İkiz kenarlık arayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında kenar ortay da olabilir bazen. Kenar ortay.
Kenar ortay. Yani bu katlama sorularıyla çok çeşitli sorular oluşturulabiliyor açıkçası. Şimdi bakalım bu soruda neler oluşacak arkadaşlar. Şimdi A B D kısmını B D doğrultusunda katlayınca bakın uzunluklar değişmeyecektir. Şimdi uzunluklar değişmeyecektir derken ne demek istiyorum? Şimdi A B bu mu? Katladığımız zaman A B doğru parçası nereye gidiyor? B A üssü doğru parçası oluyor. Yani bu ikisi eşit. O halde ben şu A noktasıydı. A B ile B A üssünün eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın bunlar birbirine eşit. Tamam. O halde e, A ile A üssünü birleştirecek olursam bu üçgen bir ikizkenar üçgen oldu. Ve tepe açısı da B idi. E, B'nin de dik açı olduğunu biliyoruz bakın arkadaşlar. Burası dik açı. Şurası dik açı. Tamam, güzel. E, şöyle burayı çarp. Tamam. Peki katlama tarafında o köşelerde her zaman bir açıortay oluşur. Genellikle oluşur yani her zaman da diyebiliriz. Sorun olmaz. Bakın şurası kırk beş derece. Şurası da kırk beş derece olacaktır. Çünkü katlıyoruz, özdeş olacak. Evet. Yani şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şurayı boyayayım. Buradaki A B D ile A B D üçgeni ile B D A üssü üçgeni eş üçgenlerdir. Arkadaşlar bunlar eş üçgenlerdir. Şöyle gösterelim isterseniz. A B D üçgeni ile arkadaşlar A üssü B D üçgeni eşlik sembolümüz şuydu. O yüzden böyle gösterdim. Evet, eşlerse bakın şimdi şu A D ile D A üssü de birbirine eşit olacaktır. Hani katlıyorum ya, değişmemesi gerekiyor bu uzunlukların. Burada da bir eşitlik var. E o halde dikkat ederseniz A D A üssü üçgeni de bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. O zaman şuralara alfa alfa dersek şuradaki A üssü D C açısı iki alfa olacaktır. Bunun dışında bize bir bilgi vermiş arkadaşlar. C D uzunluğu ile C A üssü uzunluğu birbirine eşitmiş. Evet, onu da şöyle gösterelim. Şu mesafe ile şu mesafe birbirine eşitmiş. Şimdi demin söylemiştim arkadaşlar. Şuraya biz alfa alfa dersek şuradaki dış açı iki alfa olacaktır. Sonra ikizkenardır bakın. D C A üssü de bir ikizkenardır. Taban açıları eşit olması gerekeceği için D A üssü C açısı da yine iki alfa olacaktır. Tamam. Şimdi şöyle bir genel olarak bakalım ne elde ettik. A B A üssü üçgeni bir ikizkenar dik üçgen. E, o halde şuralara kırk beşer derece kalacaktır. kırk beş, doksan, doksan özel üçgen arkadaşlar. O halde şuradaki A üssü açısı kırk beş derece olmalı. Hemen ne yapalım? üç alfayı kırk beşe eşitlersek alfayı on beş derece olarak tespit etmiş oluyoruz. Tamam. Pekala. Şuradaki D C B Açısı da arkadaşlar ne olur? D C B açısı iki alfaların toplamı yani dört alfa olacaktır. D B C üçgeninde iç açılar toplamını hesaplayalım. X artı kırk beş artı dört alfa eşit olmalı yüz seksen. E dört alfa altmış. O halde x artı yüz beş eşit olmalı yüz seksen. E buradan da x'i yetmiş beş derece olarak tespit etmiş oluyoruz. Bu sorumuzun cevabı da Edirne oluyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda bize B D ile A E uzunluklarını eşit olarak vermiş. Bakın B D uzunluğu ile A E uzunluğu birbirine eşit. Şimdi bunu sanki kullanmakta biraz güçlük çekecekmişiz gibi görünüyor. Ama bize bir bilgi daha vermiş arkadaşlar. Şurada B E uzunluğu da E C uzunluğuna eşitmiş. Dikkat edelim. Burayı nasıl kullanabiliriz? Yani şunları bir şekilde ilişkilendirmemiz gerekiyor. Eğer E'den D C doğru parçasına bir dik çizecek olursak arkadaşlar, bakın şurada bir bire iki benzerlik oranı oluşacaktır. Şu noktanın adını da koyalım. Ee, G olsun. E G C üçgeni ile B D C üçgeni benzer olacaktır. Şuraya yazıyorum. Evet. E G C üçgeni ile arkadaşlar B D C üçgeni benzer olduğu için sadece benzerlik işareti koyuyorum. Buna dikkat edelim. Peki benzerlik oranı nedir? Eşit açıların karşısındaki kenarları oranlamamız yeterli olacaktır. Yani doksan derecenin karşısına bakın E C var. Büyük üçgene doksan derecenin karşısında ne var? B C var. E bunların oranı bir bölü iki. Demek ki benzerlik oranımız benzerlik oranı eşittir bir bölü iki. Yani büyük üçgen küçük olanın iki katı da diyebiliriz. E, dolayısıyla E G uzunluğu ne olacaktır? B D uzunluğunun yarısı olacaktır. O halde ben B D'ye iki K dersem biliyorum ki A E de B D'ye eşit. O yüzden A E de iki K. Peki benzerlikten dolayı bire iki benzerlik oranından E G ne olacaktır? iki K'nın yani B D'nin yarısı olacaktır. K olacak. Evet, şimdi düşünelim. Şuradaki G açısında, G köşesinde A G E açısı doksan derece. Şuradaki üçgeni yorumlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bu da önemli. Bakın bu üçgeni eğer yorumlayacak olursak kısa kenarı K, hipotenüsü iki K ve bir dik üçgen bu. Dikkat edelim. Hipotenüsü gören açı doksan derece. E biz bu üçgen için otuz, altmış, doksan özel üçgenidir diyebiliriz. Yani şuradaki A açısına otuz derecedir deriz. Şuradaki A E G açısına arkadaşlar E, altmış derece deriz. E, geriye kalır G E C açısına elli yedi derece. E G C üçgeninde iç açılar toplamını yüz seksen eşitlersek alfayı da otuz üç olarak buluruz arkadaşlar. otuz üç derecedir diyebiliriz. Bu sorumuzun cevabı da Adana'ydı. Evet. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda bir açıortay verilmiş. Şuradaki bilgileri yorumlayalım. B C'den A C'yi çıkartırsak eğer uzunluk olarak A D uzunluğunu elde edecekmişiz. Ee, şimdi eğer şuraya ben C dersem B C'ye, bakın B C'nin tamamına C dedim arkadaşlar. Ee, A C'ye de B diyelim, A D'ye de A diyelim. Bakın A D'ye A dedim, A C'ye de B dedim. Evet, açıortaydan, açıortaydan cesaret alarak şuradaki A D C üçgenini, e, D C boyunca katlayabilirim arkadaşlar. Katlayalım. Şimdi katlayınca ne olacak? Şuradaki A D C üçgenini alıyorum arkadaşlar. Bu üçgeni. Evet. Şimdi katlıyoruz. Nereye katlıyoruz? Şöyle D C boyunca katlıyoruz. Evet. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle D C boyunca katlıyorum. Şu çizdiğim turkuaz simetri doğrusuymuş gibi düşünebilirsiniz. Evet. Peki katlayınca A C doğru parçasının, şu A C doğru parçasının kesinlikle B C doğru parçası üzerine çakışacağı, geleceğini söyleyebiliriz. Denk gelecektir. Çünkü açıortaydan dolayı. Evet, o halde bunu biz yansıtalım. Yansıtınca şöyle olur. Hatta bu arada şuranın da yetmiş derece olduğunu belirtelim arkadaşlar. A D C açısı yetmiş derece. Şimdi biz bunu yansıttığımız zaman, mavi alayım. Yansıttığımız zaman şöyle bir üçgen oluşacak. Şu noktada A noktasının yeni konumu olsun. Yani A üssüyle gösterdim. Şimdi şuradaki D A üssü C üçgenini de taradım. Bakın katladığım için bu mavi üçgenle turuncu üçgen eş olması gerekiyor. Yani birebir tıpatıp aynı olacak bunlar. Şimdi o halde D A üssü A uzunluğuna eşittir. Peki A üssü C de e, B olmalı. Tamam. Peki ben ne biliyordum? C eksi B A imiş. E, o halde B A üssüne de A kalacak. Dikkat edecek olursanız şuradaki B D A üssü üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. Peki şu taban açılarını bulursam çok da güzel olur. Şimdi ne demiştik? Katlama sorularında açıortaylık alıyor, arıyoruz. Bakın şurada bir açıortaylık oluşmuşsa şurada da açıortaylık oluşması lazım. Yani şu A D C açısı yetmiş ise C D A üssü açısı da yetmiş olması gerekiyor. Çünkü özdeş, eş dedik bu iki üçgene. Bu iki üçgene eş demiştik. Şöyle de yazabiliriz. Şuraya yazalım. Ee, D A C üçgeni ile D A C üçgeni ile D A üssü C üçgeni eştir. Bakın eş olduğu için böyle gösterdim. Yani tıpatıp aynılar. E, eşit açıların karşılarındaki kenarlar karşılıklı olarak birbirine eşit oluyor arkadaşlar. E, o halde şuradaki A üssü D C açısı da yetmiş derece olması gerekiyor. Onu da yazalım. yetmiş. E peki şurası A D A üssü açısı yüz kırk derece oldu. B D A üssü açısına ise kaldı kırk derece. Bakın şu taban açısı kırk derece. İkizkenar üçgen olduğu için şu diğer taban açısı da kırk derece olacaktır arkadaşlar. Son olarak şuradaki D B C üçgeninde iç açılar toplamını e, kullanırsak, bakın şuradaki açıya da biz alfa alfa diyelim. Soru bize B C D'yi, B C D yani alfayı soruyor. Evet. D B C üçgeninde iç açılar toplamından hareket edecek olursak arkadaşlar yüz on artı kırk artı alfa yüz seksen derece olmalı. Alfa artı yüz elli yüz seksen ise alfayı otuz derece olarak tespit etmiş oluruz. Bu sorumuzun cevabı da Ceyhan'dı. Ee, beşinci soruya bir sonraki partla devam edelim arkadaşlar. Bekliyorum sizi.